Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sâkâna ve cealena. Şu yemekten, ziyafetten, içerisindeki esasına getiren sazlı selamlardan, Besmele-i Şerif'ten, hamdele'den hasılan sevabı evvela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin Ravza-i Mutahharasına tarafımızdan fakirane, vacizane hediye ettik. Rabbim sen kabul eyle. Bu inşaatın başından sonuna kadar Cenab-ı Hakk'ın rızasına muvafık olmasını diliyoruz. Sen kabul ve vasıl eyle Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffe ehli imanın ervahı için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, ebedede anne baba herkesin ruhları için, kendi ruhu makamlarının için rıza lillahi Teala. Fatiha.
Evet, Göktaş Ticaret Merkezi'nin herhalde temelini attınız başkan.
Evet, kurbanımızı kestik.
Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Göktaş İnşaat olarak başlamış olduğumuz ticaret merkezi projemizin kurbanını kestik. Çalışan işçilerimize ve eşimize, dostumuza bir yemek ikramında bulunuyoruz. Allah'ım kabul etsin inşallah. İnşallah yeni projelerimizde tekrar bir araya gelmeyi nasip etsin. Allah'ım herkese böyle güzel günler görmeyi nasip etsin diyorum. Gelen eş dosttan, herkesten Allah razı olsun. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.